Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün Karaman'dayız diyoruz. Yanımızda çiğ köftecilik alanında faaliyetlerini gösteren genç kadın girişimcimiz Aslı Hanım var. Değerli bilgilerini almadan önce kısaca kendini tanıyalım istiyorum ben. Merhabalar Aslı Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Bizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Kısaca sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Aslı Göktaş, 23 yaşındayım. Bu sektörde yeni adım atmış bulunmaktayız. 7 aydır bu sektörde çalışıyoruz.
Aslında yeni açılmış bir firmayız ama kısa zamanda namımız Karaman'ı sarmış diyebiliriz.
Aynen öyle. Yani biz burada daha çok gurbetçi arkadaşlarımızı ağırlıyoruz. Üniversiteye çok yakın bir mevkideyiz. Yani aparatif yiyecek olarak da daha çok %80 müşteri kapasitemiz öğrenciden %20'si Karaman halkımızdan oluşuyor. Yani damak zevki olarak, aparatif bir yiyecek olarak daha çok tercih edildiğimiz için az namımız işte müşteri memnuniyeti bu şekilde daha çok nam salmış bulunmaktayız.
Aslında müşteri memnuniyeti bizim için asıl olan da diyebiliriz.
Aynen öyle. Ya hani şu an burada öğrencilerimiz bir gurbetten geliyorlar, işte bir merhabaya, bir sıcak çaya, bir konuşmaya hasret insanlar. Buraya geldiklerinde işte bir çay ikram ediyoruz. Onlarla arkadaş gibi ya bir daha çok iş yeri sahibinden daha çok bir arkadaş, bir dost. İstedikleri zaman gelip bir dertlerini anlatabileceği, konuşabileceğimiz bir ortam sağlamaya çalışıyoruz. Aslında ilk hedefimiz budur bizim de. Yaş gereği olarak yakın yaşlardayız. Onları anlayabiliyoruz. En önemli hedeflerimizden ilki de buydu. Bunu da başarmak üzereyiz ki %80-90 başardığımızı düşünüyoruz.
Sosyal medya hesabı varsa onları da alalım sizden.
Instagram ve Facebook adreslerimizden bize ulaşabilirler. Her ikisi de Adiyaman Çiğ Köfte Aslı Göktaş başlığı altında bizlere ulaşabilirler.
Harika. Programı kapatmadan önce genç kadın bir girişimci olarak burada değerli izleyicilerimiz için örnek teşkil de ediyorsunuz. Sizden bir mesaj da almak istiyorum ben.
Tabii ki ya kadınlarımız çok değerli bir varlıktır. Yani hepimizin bir gücü olduğuna inanıyorum. Gerçekten çok zorluklarla buralara geldim ve her kadının önce cesaret etmesini istiyorum bu konuda. Cesaret ilk ve en büyük anahtardır bizler için. Korkmasınlar. Yani eğer akıllarında bir şey varsa bu hedefe doğru korkmadan, yani hiçbir tarafa bakmadan öndeki o güzel hayallerine doğru adım adım ilerlemelerini istiyorum.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli mesaj için. Bugün Karaman'daydık diyoruz. Sizlere buradan hoşça kal diyoruz.